Of, çok heyecanlıyım. Kaç numara?
Babam indi zaten kapıda.
Ay kapıda mı karşılıyor?
O sen misin?
Öpeyim babacığım.
Al şunu. Koy arabaya. Potansiyel damat.
Otogara mı bırakayım? Nasıl yapalım babacığım?
Sen Alpet'te mi çalışıyorsun?
Alpet'te. Ama yeni Alpet'te. Yenileniyoruz.
Çek bakalım dükkana.
Dükkana?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kayınbabam.
Daha değil.
Nasıl, beğendiniz mi babacığım?
Güzel.
Dönelim mi babacığım? Beklerler evde.
Kaç istasyon var dedin?
Yüzlerce her yerde.
Diğerlerini de görelim.
Hepsini mi?
Kızımızı yolda bulmadık. Biz seninle aile olacağız. Yeri gelecek dağları aşacağız. Dik yamaçlar geçeceğiz. Acısıyla tatlısıyla bir hayatımız olacak damat. Yolumuz uzun yani.
Siz öyle diyorsanız babacığım.
Zeren Group Holding gücüyle Türkiye'nin ALPET'i şimdi yepyeni. Çünkü hayallerimiz var.